Hoş geldiniz arkadaşlar, ben Metehan. Bugün sizlerle birlikte Roblox'un ikinci bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Roblox'ta e, yine aynı oyunu oynuyoruz. Yani Build a Boat, yani tekne yapıp karşıya geçireceğiz. Yani hazine bulmaya çalışıyoruz. Ben e, bu sefer gemimi bayağı bir genişlettim ve geliştirdim. Şöyle gördüğünüz gibi. Biraz oy, video çektikten sonra da oynadım. Bayağı bir altın alıp şuradaki Legendary'den iki tane açtım. Sonra Epic falan açtım birkaç tane. Ve bayağı bir eşya geldi. Bakın gördüğünüz gibi. Burada bayağı bir eşyam oldu. Her şey var. Şimdi şöyle kısaca gemiye bakar bakacak olursak. Şu öndeki beyaz ve arkada da bir tane beyaz var. Bakın. Onlar balon. Onlar ne işe yarıyor bilmiyorum. Öyle süs olsun diye koydum. Arkada motor zaten. Yanlarda bunlar da e, basınca alev çıkarıyor, yani sizi hızlandırıyor ama biraz dengesizler. Çünkü sizi aniden döndürebiliyorlar. E, önde bir tane sandığımız var, böyle açıp kapatabilirsiniz. Onu süs diye koydum. İki tane şuralara fener koydum. Biraz aydınlasın, bakın nasıl aydınlatmış. Sonra şurada da sancak, burada da zıpkınlarımız var. Şimdi burayı da koltuk. İsterseniz takım olunca e, yani takımım olursa onlar için de şuraya iki tane şey koyabilirim. Mesela bakın yedi tane taht var. Gördünüz mü? Ama bu tahtla bu sürülmüyor. Sürülseydi güzel olurdu. Ee, o yüzden ben sadece bir tane şundan şuraya koyarım. Bir tane de şu var ya, onu koyardım. Ama şu an takımım olmadığı için böyle gideceğim. Hemen launch. Döneceğinden de pek fazla emin değilim. Çünkü bir tane daha yapmıştım ve hiç dönmemişti yani. Böyle döndüremiyordum. E, ittiremiyordu. Bayağı bir ağır bir gemiydi herhalde. O yüzden böyle böyle çeviremiyorduk. Şu an biraz dayanıklı bir gemi. Şöyle gördüğünüz gibi tam bir gemi, yani savaş gemisi. Kara zombi istek atmış, yok. Şu sancak da çok güzel durmuş. Elimden geldiğince çarpmamaya çalışacağım. E yine de çok sağlam olduğu için çarpsam da pek fazla şey yapmaz yani. Dur, dur, dur. Şuradan, heh. Bazen durmak da iş yapıyor. Nasıl ya? Dur dur dur. Dur dur. Motora fazla vurdur vurmamaları lazım. Motor çünkü bir anda düşebilir. Düşünce de bu nitrolara kalırsak nitrolar bizi öldürür yani. Dur bir dakika. Şu an siyah ekran. Aga çarpmak zorundayım. Çeviremezdim. Şuradan çevirirsek.
Aga kontroller çok sıkıntılı. Her tarafa çarpıyoruz. Bir de gemi geniş olduğu için çarpıyor yani. Önceki yaptığımız bir gemi vardı ya, ilk bölümü izlemediyseniz izleyin, orada fark edersiniz zaten. Üstüme düşme, üstüme düşme. Lan pezevenk. Şu zıpkınları niye koydum diye soruyorsanız bazen etrafta şeyler oluyormuş. Ee, kutu. Onları çekebilmek için ama şu an kutu mutu görmüyorum. Lan pezevenk, lan pezevenk. Evet, Nitron'un birini kaybettik. Ay en sevmediğim bölüm ya. Aa, burası çok iğrenç. İkide bir zıplatıyor burası ya. Yani bende öyleydi. Baksanıza zıplıyor. Ve ben burada hep motor kaybediyorum. Abi çekilsene ya. Baksanıza. Ya niye zıplıyorsun abi? Al. Al işte bozuldu ya. Dengesi bozulursa gitti bu. Dur. Ne yapıyorsun abi ya? Motor gitti ya. Tamam sıçra. Nereye gideceksin Allah aşkına? Yine de dengede durabiliyor en azından. Yan yatmıyor. La kanka çekilin önümden ya. Bakın gemi o kadar dayanıklı ki sadece o bowling yerinde tahtaları kırıldı. Ay tahtaları diyorum. Ee, tuğlaları kırıldı. Aa sandık gitmiş. Sandığa ne oldu lan? Bu ne? Buraya gelmişim ben önceden. En sevmediğim yer zaten o film şeyi ya. Neyse gidiyoruz. Üf ya biraz daha kenarda olsaydım en azından fazla parçalanmadan giderdi. Ama şu an durum iyi hala. Aa bunlar niye mor armış? Bakın mor. Bakın mor. İyi en azından sancakla ben ve koltuğum hayattayız. Fenerler de var aslında. Aa arkada balon da var. Balonu da açayım bakın görün. Öyle balon yani hiçbir etkisi yok. Bu balonlar acaba bize taşıyor mu? Bir gün deneyeceğim. Hatta bir videoda deneriz belki. Çekersem bundan bir daha. Çekil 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 önümden abi. Çekilin önümden. Gemi biraz geniş olduğu için her şeyi çarpıyor ya. Yine de şu ana kadar mük gittik bence. Bu ne? Hop geçtik. Mutfak mı bro? McDonald's'a geldik. <laughs> O ne? Aa.
O şeyler ne? Ketçap mayonez mi bunlar? Ketçap ve hardal herhalde. La tamam la bir dökmeyin lan. Aa, fener düştü ama sıkıştı ama öldü. Düştü ama sıkıştı ama öldü. Lan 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 lan. Artık oyuna girdik. Bitirdi bizi ya. Bitirdi ya. Ne bu? Burada su çekiliyordu ya, değil mi? Ee, niye bir şey olmadı? Baga mı girdi oyun? İyi, böyle devam ki, böyle devam ki. <laughs> Sörf yapıyor gibi niye yan yan gidiyoruz ya? Ana şapkam uçmuş, gözlüğüm de uçmuş. Ay çekiliyor ya. Çekilme ya. Ya çekilme. Çekilecek zamanı mı buldun? <gasps> Nasıl ya? Ya o kadar gittik orada mı çekildin? doksan iyi ver. Ben onu kaydetmedim değil mi? Ben o gemiyi kaydetmedim. Ay buradaymış, tamam tamam tamam. Bu gemiyi kaydedeyim, bununla ben geçerim çünkü. Ay ne diyeyim ya. Save. Bakın burada üç tane var. O dediğimi size gösteririm ama ilk önce şu save alayım şuna. Load mesela. Ha, tamam. Bakın o size dediğim dönmeyen gemi şu. Evet, oluşuyor şu anda gemi. Bakın. İşte bunu kontrol edemiyorum. Çok ağır bir gemi oldu. Yani nitroya basınca da kendimiz bizi şey döndürüyor. Ben hatta sizin önünüzde de bir tane şey yapayım. Oynayayım. Normalde bu üç kişilikte e, takımdaydım. Onlar için yapmıştım. Ama olmadı. Bakın mesela. Bakın şu anda basıyorum, bakın. Görüyorsunuz. Çevirmek istediğim yere döndürüyorum ama olmuyor. Yani nitroya basınca da böyle sola dönüyor. Ama çok açık bırakınca böyle yalpalıyoruz. Yani baksanıza itmiyor bile, dönmeyi bırakın. O kadar ağır ki. E tabi o kadar demir kullandık. Şş, durun durun durun. Zıpkınlayabilir miyim lan size? Top atabilir miyim? O ne lan? Ağzına vururum ha.
Ay yanlış attık, yanlış attık. Dur. Hadi. Neyse işte. Böyle ölelim burada. Öl, öl, öl. Öldük. Evet. Şimdi ben kaç aldım? on. Çok iyi. iki yüz doksan beş. Bunu açmayacağım. Legendary'yi saklayacağım. Daha farklı eşyalar çıkması için. Tamam, bu şeyi kaydettik biz herhalde. Aynen. Şu, şunun ismini değiştirelim. Niye uzun burun lan bunun ismi? Dur. Bunun ismi ne yapalım? Bilmiyorum, şöyle. <laughs> Çok saçma oldu ama neyse, böyle olsun. Tamam. Neyse arkadaşlar, o tam on dakika oluyor. Bakın adım burada Mutsuz Adam on üç. İstek atın. Ee, yorumlara yazın adınızı, ben kabul ederim. Zaten görüyorsunuz kırmızı takımdayım bakın. Flama da kırmızı. Ee, videomuz da bu kadardı. Beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı ve de bildirimleri açmayı unutmazsanız sevinirim. Şimdilik bize teşekkür ederim. Başka videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.